Game Time'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rust'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Emir var.
Şu an eğlence, merhaba arkadaşlar bu arada. Şu an eğlence amaçlı girdik bu server'a. TR server'ına gireceğiz birazdan. Bu VS'lik server arkadaşlar.
Ya üçüncü bölümde TR server'da oluruz. Böyle bayağı bir şöyle eğlenelim diye girdik. Adam arkamda lan.
Airdrop atıldı.
Headshot. Arkadaşlar dediğim gibi ikinci bölümde 2-3 kişi olabiliriz demiştim. Ki öyle oldu gördüğünüz gibi. Kanka Sapili buldum ve Explosive Junk buldum. Yani C4'ten Sapili sinyal arkadaşlar. Birinci bölümde Sapili sinyal göstermiş miydim bilmiyorum ama Sapili sinyali attığınızda airdrop geliyor arkadaşlar.
Adam nereden görüyor anlamıyorum ki.
Kanka yanıma gelsene. Sapili attım.
Gruba alıyorum o zaman.
Al kanka. Varsa. Kanka bayağı bildiğin Small'ın orada kapışma oluyor. <laughs> Silah sesleri falan.
Adam arkamdan vurdu ya la, yazık. Geldiğini duydum da gruba alıyordum.
Kanka burada bildiğin çatışma oluyor. Bir airdrop attım, herkes buraya üşüştü. Hay ben senin babanın kemiklerine.
Airdrop mu attın?
Ha?
Airdrop olmasın?
Sen Wolf müsün?
Yok.
Abi öldüm ya la. Neyse grubu al da. Zaten bu serverda öyle pek önemli değil. AM4 geldi. Serverda akşam olması kötü olmuş. Kanka.
Evet.
Şeye alsana gruba.
Gruptasın herhalde ya. Önceden oynamıştık ya.
Abi ne fail oldum ya öyle. Gördüğünüz gibi çok süper bir fail. 30 tane kurşun sıktım, bir tanesi anca dedi.
Sekiyor ya.
<laughs> Aynen aynen, M4 çok sekiyor.
Abi adamlar da gelip geçiyor, beni buluyor ya. Öldürdüm, öldürdüm. Bolt action var birinde.
Ben de dağdayım. Sen mi sıkıyorsun?
Bilmiyorum, şu anda birine doğru gidiyorum.
Ben dağdayım.
Lan. Abi öldürdü ya la. Bana bir bolt action çıksa. Dediğimiz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada bolt action çıktı. Bu server'a eğlence amaçlı girdik. Bolt action'a şeyi taktım.
Kanka dağdayım bak, görüyorsan gel.
Kanka mermiyi koymayı unuttum, adam bir yanıma verecek benim. Ahmet gitti yok. Kanka lanet gele. Bence de. Ha geliyorum kanka, sen dağdasın değil mi? Smal'ın üstü.
Aha.
Allah bilmiyorum, bir yana doğru gidiyorum ha. Sen misin bu?
Bak sen misin? Dağa gel. Ha sensin lan.
Ha benim. İsmin değişmiş herhalde.
Aynen.
Şimdi bolt action'cılık yapacağız. İndirdim bir tane. Sıktım yani.
Biri C4 attı.
Bolt action size iyi gelecek. Arkadaşlar zaten Kevlar'la başladığı için ölseniz de bir şey olmuyor.
Adamlar ev yapmış ya lan.
Fakirler. Abi ne fail oldum ya öyle. Şu bolt action'ın da 3 mermisi var ya, beni uyuz ediyor.
Sessizlik.
Evet, en güzeli. <laughs> Adam bizden kaçmak için hareket ediyor.
<laughs> 178 metreden aşağı.
Abi ben indirecektim ya. <laughs>
Kanka buraya gelen yok yalnız.
Ha, en güzeli.
Adam şimdi arkamızdan gelip ikimizi de öldürmüyor mu?
Şu ağacın orada bir adam var da.
Kanka istiyorsan gel bak şu eve gidelim. Şu ev daha güvenli.
Hangisi?
Bak şu sağda. Koskoca.
Gördüm kanka, orayı biliyorum da kapalı ora. %100 kapalıdır.
Kanka adam. Adam ağacın orada.
Gördüm kanka, aynen oradan sıkıyor diyorum ya.
Şu adamlar oraya yatak mı atmış la öyle?
60'tır.
Sefiller orada doğup doğup duruyor. Kanka bu bolt action'da çok kötüyüm ya ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir seviye. Öyle item kasıp da bir şey yapmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani pro boltçu <laughs> 189 metreden hayat çakıyor. <laughs> Keşke şu oyunda uzanma olsa. Taşın üstüne uzanırım. İndir. Onu indir. Bunu indir.
Abi şu ağacın orada <laughs> çatışıyorlar.
He. Aynen. Ben bir de bolt action'a susturucu taktım. <laughs>
Ben bakayım şu adamlarda şurada bir çanta olacak.
Mermim mi bitti, ne oldu?
Şu inen sen
Kanka adamlar çatışıyor. Yo ben inmiyorum. <laughs> Kanka biri bize doğru geliyor.
gördüm.
Altımızda, arkamızda, arkamızda.
Geliyorum, gördüm.
Neredesin?
Dağdayım. Şuyum ben. Benim mal o.
Ha, yo daha yeni buradan başka biri geçti oğlum.
Salak. Aynen gördüm ben. Gördüm onu.
Korktum yala bir an. Niye korkutuyorsun beni?
Yok ya, boş ver, devam. Adam arkamda.
Dayı bir şey basamadım. Medkit.
Şu adamdaki large'ı alayım diyeceğim de zaman.
Öldürdün mü?
Evet.
Helal. <laughs> Beni öldürmeye çalışırken sen öldürdün değil mi? Güzel fikir. Ben de öyle yapardım.
Abi dediğim gibi şu eve gidelim.
Bir dakika.
Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduruyorum. Geleceğiz.
Adam airdrop'a gidiyor.
Geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Barış şurada.
Neredesin sen?
Ha? Diğer dağdayım.
Ha.
Ben şuradaki airdrop'u almaya gidiyorum. Beni koru.
Tamam, ben de peşinden geliyorum diyeceğim de dağın üstündeyim ben yine. Biri sana sıkarsa.
Bana sıkma bak. Ben airdrop'a gidiyorum.
Kanka biri sana doğru geliyor.
Gördüm.
Yalnız biri başka bir boltla beni indirirse ne gülerim be. Niye durdun oğlum, gitsene.
Dur oğlum, adama sıkıyorum.
Aa, adam başka bir tane adam dağın üstünde.
O adam ben HS attım, şerefsiz çaldı.
Ya benimkini çalarsan böyle olur işte. Kafasına yedi adam. Adamlar dağ üstünde birbirini kovalıyor.
Abi gebermiyor adam ya.
Öldün mü?
Öldüm abi. Kaç kere vurdum gebermedi.
Nasıl öldün? Sen bende hala ayakta duruyordun daha yeni. Headshot.
Adam pusmuş buraya.
Adam gördü ya beni. Kanka yeniden dağın üstüne gelsene. Salak çıktı. Adam var ya, adama sıkarken mal çıktı. Uyuyor şu anda. Ölüsünü geberteceğim. Kötü haline şöyle sıkacağım. Bu M4'ün sekmesinden nefret ediyorum. Kanka sen neredesin?
Berkay mı?
Kanka dedim, sen neredesin dedim.
Ben ağacın orada sıkıyorum adamlara.
Bolt'la mı?
Yok.
Kanka burada beni indirecekler. <laughs> Çünkü çok kişi burada öldürdüm.
Ya abi ya 3'te medkit var sandım. 3'e bastım, P250 çıktı. Ama bunda nasıl da sıralama yapmak önemli.
Ben de şu adamı bir vurabilseydim. Arkadaşlar bu arada sadece Rust gelmeyecek. Rust'ın böyle biraz çekeceğiz. Sonra ben Outlast falan çekmeye başlayacağım.
Outlast var mı sende?
Var bayağı. Bende bayağı bir oyun var. Prototip falan var bende. Ben önceden indiriyordum oyun. Kanka öyle bir fail oldum ki.
Kanka bana mı sıkıyorsun?
Lan. Abi öldürdü adam beni. Kim öldürdü la beni? Ha, boom. Aa, yine bolt geldi. Kanka adamlar o çatının üstüne nasıl çıkıyor? Ben de çıkacağım. Güzel yer o. Her yeri görüyor. Aa, fail olacağım. Fail olacağım.
Abi adama kaç kere HS atıyorum zaten. Ya.
Abi adama bir tane headshot attım. Adam ölmedi. Ha, P250 geldi lanet. Şimdi bana şunu taksam ve şunu taksam. Abi. Adam hey atacaktı. Biz o kadar tarıyoruz. Adamın orasından burasından geçiyor. Adam bizi tarıyor. Ölüyoruz.
Adama ben kaç kere HS attım bir adama. Kanka arkana bak. <laughs> Kanka adam. <laughs>
Ben ne ara sen benim arkama geldin he?
Orada doğduk, aynı yerde doğduk.
<laughs> Yo.
Öldün mü?
Kanka gel. Kanka adam var, adam var, adam var. Kafasını çıkarıyor bize.
Öldüm.
Kanka gebereceğim. Ha.
Öldüm.
Süper. <laughs>
Ama birkaç kere de vurdum.
Süper. Abi adam nereden sıktı ya öyle? O adam. Nice.
Öldük ya la.
Kanka arkandalar.
Nerede doğdun ki?
Aynı yerde doğdum.
<laughs> Abi biri bana sıkıyor. Kaç benden. Kork benden. Ha sana sıkıyormuşum la.
Benim lan.
Abi shotgun'la sıkıyor ya.
Oha ya.
Önümüze <laughs> mal dışarı çıktı, adam headshot çaktı herhalde.
Bekle geliyorum. Geldim arkandayım. Koru beni.
Abi adamlar arkanda. Tamam. Ha sen miydin oğlum?
Abi adam. Oha hack ya. Adam nişan almadan sıktı ya.
Aa, öleceğim. Ha.
Öldün mü?
Abi P250 nedir ya? Şunu niye koydular ya? Fakir fakir dolanıyoruz. İnsan bir bolt falan koyar ya. Ne ya bu P250 yerine? Sıkıyor, sıkıyor. Action'ın böylesi. Lan sıfır canım var, lanet gelsin. Şu Wolf'tan gıcık aldım ha. Kanka. Emir.
Efendim.
Ha dedim gittin mi? Aa shotgun buldum. Sonunda. Shotgun. Shotgun. Şimdi gelin. Yine öleceğim. Oha!
Emir.
Efendim.
Abi konuş ya, susma. Gittin zannediyorum.
Bir dakika kanka. Yok lan.
Kanka evin üstünde doğdum. TP at. Öldüm. Boş yere atma. Nasıl öldürdüyse artık. M4 verdi en sonunda. Yine öldüm. Nice hile. Kanka bana TP at. Evin üstünde doğdum, acele.
Yok kanka, burada TP yok.
Aa, o kötü oldu işte. Bolt action arıyorum evin üstünde. Abi evin üstünde shotgun'la doğulur mu ya? Ne saçma bir iş. İlk bölümü bitirelim mi? İkinci bölüm işte.
Üçü de diğer şeyde çekelim.
Aha, diğer serverda.
Kanka adam altına geliyor.
İkinci bölüm bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı. İyi oyunlar, iyi günler.